Komutanım. Ne haber Hafız?
İyi. Aklımız sizdeydi.
Bizimkiler nerede?
Oturuyorlar. Hepsinin moral bozuk.
Hiçbir zaman Türkiye ne bu terör örgütlerine ne de bu terör örgütlerinin arkasına saklanmış ve terörü Türkiye'ye karşı bir manevra gibi kullanan küresel iradelere diz çökmeyecektir. Mücadelesini sonuna kadar devam ettirecektir. Çünkü Türkiye özellikle bu dördüncü kuşak, dördüncü nesil savaş diye ifade edilen asimetrik savaş döneminde çok
Hoş geldiniz. Eyvallah. Hayırdır, ne bu hal?
Canımız sıkkın.
Bana bakın, bir daha sizin böyle başınızın öne eğildiğini görürsem geldiğiniz gibi geri gidersiniz. Ah vah çekmek bizim işimiz değil. Kalk! Ben burada kararlılık göreceğim. Ben burada mücadele göreceğim. Ben burada zafer göreceğim. O katilleri böyle televizyonda izleyip ağlaşarak mı yakalayacağız ha?
İşte bu komutanım. İşte bu. Bize bunlarla gelin komutanım.
O masumların kanı yerde kalmayacak. Merminin ya da adaletin önünde hesap verecekler. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
10 dakika sonra harekat merkezinde ol.
Tamam komutanım.
Adaletin önüne çıkaracağız demeyeydi iyiydi ya.
İster adaletin önüne çıksınlar, ister dört kolluya binsinler. Beni ırgalamaz. Yeter ki hesap versinler.
Her türlü verecekler kardeşim.
Verecekler. Verecekler.
Hesap sormak bizim işimiz Karabatak. Burnuma barut kokuları gelmeye başladı bile.
Beyler, biz bu mücadeleyi Allah rızası için yapıyoruz. Kendi nefsimizi ayrı tutalım. Sonra üzülürsünüz.
Çolak emirleri bu Yusuf denen çocuğa veriyor. Yusuf denen çocuk da eylemi düzenleyecek olan örgüt üyelerine yeri ve zamanı bildiriyor. Doğru mudur?
Doğru komutanım.
Yusuf'u hala takip ediyoruz değil mi?
Evet, takipteyiz. Milli İstihbarat'tan Yasin peşinde.
Arkadaşlar, size kolay gelsin.
Sağ ol komutanım. Yavuz, doktor hanım nasıl?
Hastaneden otele geçmiş komutanım. Ziyaretine gideceğim.
Tamam. Savcı beye ne anlattın?
Henüz konusu açılmadı.
Bu ara dikkatli ol. Biraz başını ağrıyabilir.
Merak etmeyin.
Merhaba.
Merhaba.
Gelsene.
Nasıl oldun?
İyiyim. Dikiş attılar. Kalıcı bir şey olmayacak inşallah.
Oh. Ya gerçekten ben böyle olsun istemezdim.
Önemli değil. Otursan ayakta kaldın. Ben ne fark ettim biliyor musun?
Ne?
İkimiz ne zaman bir araya gelsek ikimizden biri yaralanıyor. 2-1 ben öndeyim.
Kadınlara pek uğurlu gelmiyorum da. Yani benden uzak durmanın bir yolunu bulmalısın.
Belki de yaralanmamanın bir yolunu bulmalıyım. Sana bir şey soracağım. Beni vurmadan önce yaralanacağımı biliyor muydun?
Evet.
Niye vurdun o zaman?
Sana bir hatıra bırakmak istedim.
Bir hatıra bırakmak için beni vurmana gerek yoktu.
Tamam, bir dahakine kitap alırım o zaman.
Ya ölseydim? Ya yanlış bir yere gelseydim?
Ya o kadar kısa mesafeden ıskalayacak birine mi benziyorum?
Hayır. Ne yaptığını bilen birine benziyorsun. Ve bugünlerde böyle insanlar bulmak zor.
Sen de ne yaptığını hiç bilmiyorsun.
Bahar. Bahar. Sen buraya ait değilsin Bahar.
Öyle mi? Burası Türkiye değil mi? Burada uzaylılar mı yaşıyor?
Annen haklı olabilir.
Biz seninle bu konuyu konuştuk. Çözdük zannediyordum.
Bir dahaki sefere bu kadar şanslı olmayabilirsin.
Bir dahakine beni vurmazsan bence hiçbir sorun kalmaz.
Ne? Bu hale seni bu adam mı soktu?
Anne düşündüğün gibi değil. Yapmak zorundaydı.
Kızımı sen mi vurdun?
Mecbur kaldın hayatını kurtarmak için.
Yavuz açıklama yapmak zorunda değilsin.
Bana bakın. Başınız büyük belada. Ne iş yapıyorsunuz siz?
Askerim.
Anne daha konunun ne olduğunu bile bilmiyorsun.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Kaç kere söyledim ben seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Tamam kızım. Bu iş burada bitmedi.
Anne, anne. Anne gel konuşalım.
Konuşacak bir şey yok kızım.
Kadın haklı. Endişeleniyor senin için.
Bir kere de bir kişi benim yanımda olsa şaşarım zaten.
Aa, Bahar, ne oldu sana?
O da bizimleydi saldırı olan düğünde.
Ama merak etme iyiyim.
Ay hay Allah ya. Ya ben de orada tam ne oldu onu öğrenmeye çalışıyorum.
Anlattık ya. Anlamıyor musun?
Ben gazeteciyim, öyle her şeye inanmam. Aa, ayrıca bu arada senin o arkadaşının telefon numarası lazım bana ya. Verebilir misin?
Hayır.
Neden?
Hoşlanmıyorum senden.
Lütfen.
Ya versene ya, niye inat ediyorsun?
Cep telefonu olmaz ama.
Tamam, fark etmez.
Yaz.
Tam söyle.
Burada mı kalacaksın?
Evet.
Peki anladım, inatçısın. Hiçbir şey söylemiyorum. Bana müsaade.
Hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim.
Bu konuda ödeşmezsek sevinirim.
İnşallah.
İyi geceler.
Sana da.
O da Ankara ile temas halinde. Bir basın açıklaması yapılacak.
Komutanım bunu neden yapıyorlar?
Bu psikolojik bir savaş Yavuz. Doğrusal olmayan bir savaş. Yani bunu hep yapıyorlar.
Onlar da yalan olduğunun farkında zaten.
Bizi katil gösteriyorlar ama.
Biz katil miyiz?
Değiliz Allah'a şükür.
Moralinizi bozmayın. Biz işimize odaklanalım. Bu Yusuf'u almanın vakti geldi. Nerede olduğunu biliyor muyuz?
Evet. Ama Yasin ve Karabatak'ın dediğine göre ev çok sıkı korunuyor. Hatta dün silahlı çatışmaya girmişler.
Biliyorum. Bu işin arkasında Çolak'ın olduğuna eminim komutanım. Bir tokat çakmanın vakti geldi. Geçiyor bile. Hadi hazırlanıp çıkın. O çocuğu istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Yusuf şu an içeride. Ama etrafında silahlı adamlar var.
Emin misin içeride olduğunu?
Evet, kesinlikle içeride.
Ne yapacağını biliyorsun. Biliyorum.
Elimizdeki tüm bilgi bu. Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah.
Daha dün gecenin hesabını vereceksin bana.
Siz şu işi bir halledin de orası kolay.
Teslim olun! Etrafınız sarıldı. Hiçbirinize bir şey olmayacak. Temiz!
Temiz!
Komutanım bir dakika. Tuzaklamışlar.
Hadi acele et. Tünelden kaçmışlar.
Kısa sürecek.
Gerizekalılar. Gel.
Selam aşkım.
Hastiktir. Askerler etrafımızı sarmışlar. Anasını sikim öyle işin.
O Yusuf sana görünmeden nasıl çıktı o evden?
O evden çıkmadı ki. Başka evden çıktı.
Tünel vardı.
Aynen öyle.
Evin altında tünel var. Biz eve gireceğiz, geldiğimizi biliyor olacaklar. Tünelden kaçacaklar. Geveze sen adamları orada karşılayacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Ne olursa olsun Yusuf'u canlı ele geçirmemiz lazım.
Adalete teslim olun.
Olmayın, olmayın. Delikanlı gibi çıkıp çatışın lan.
Hacı sen bir sus ya.
Teslim olmayacağız.
Tamam komutanım. Akrep 2, Akrep 1.
Akrep 1, Akrep 2.
Tünele giriyoruz.
İçerideler, çatışacaklar.
Çocuğu sağ alalım. Anlaşıldı.
Başla! Yusuf'u da alın. Tünelden kaçın. Haydi!
Geliyorlar, aşağıdalar. Sarı'yla ekip burada. Etrafımızı sardılar.
Burası temiz.
Yusuf nerede? Nerede lan bu?
Kal orada. Dur. Kal. Sakın. Sakın yapma.
Yusuf dur! Yapma!
Teslim olmayacağım.
Olacaksın. Kimse sana zarar vermeyecek, dur. Bak şimdi ben senin yanına geleceğim. O bombayı bana vereceksin, tamam mı?
Komutanım dikkat edin.
İndir silahı. İndir silahı, indir.
Komutanım.
İndir! Yusuf. Kaç yaşındasın sen?
17.
Önünde daha kocaman bir hayat var Yusuf.
Öldüreceksiniz beni.
Kimse sana zarar vermeyecek. Söz veriyorum sana.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Anan baban yok mu senin?
Var.
Üzülmeyecekler mi sen ölünce?
Üzülsünler.
Bak biz sana zarar vermeye gelmedik.
Asla.
Öfkelisin biliyorum. Ben de öfkeleniyorum bazen. Hepimiz öfkeleniyoruz. Bu ülke hepimizin Yusuf. Biz de burada olmaktan mutlu değiliz. Çatışmaktan.
Siz bizi öldürüyorsunuz.
Biz sizi öldürmüyoruz. Biz sizin içinizdeki katilleri öldürüyoruz. Ne geçecek eline kendini patlatınca? Ha? Bak şu içeride yatanlara. Kimse üzülmeyecek onlar için. Belki anası babası. Ne dedi sana Çolak? Kendini öldür dedi değil mi? Ha? Bak gördün mü? Umurunda değilsin onun. Ya anladın mı? Kimsenin umurunda değilsin. Bu içeride yatanların da. Ama benim umurumdasın Yusuf. Hem de çok umurumdasın. Hadi ver şimdi onu bana. Hadi ver Yusuf, hadi. Hadi ver. Tamam. Tamam gel. Tamam. Tamam geçti. Geçti tamam, sakin ol, sakin ol.
İyi iş başardınız.
Sağ olun komutanım.
Çolak'ı bulmak için elimize iyi bir fırsat geçti.
Nasıl?
Şu gazeteci kızın Çolak'la görüşmesi için Yusuf aracı olmuş.
Eylem.
Adı neyse. Milli İstihbarat'la ortak hareket edip kızı teknik takibe alacağız. Çolak kıza ulaşınca biz de Çolak'a ulaşacağız.
Anladım, gayet iyi.
İyi, haberleşiriz. Ha bu arada biri seni savcıya şikayet etmiş. Savcı hemen ifadeni almak istiyor.
Konu neymiş?
Bahar. O mu şikayetçi olmuş bilmiyorum.
Öğreniriz. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım komutanım? Kafayı yemekle meşgulüm. Nasıl yapar böyle bir şey ya?
Çolak kızı kullanıyor.
Gidip bunun hesabını soracağım ondan. 50 kere aradı, cevap vermedim.
Yok, öyle bir şey yapmayacaksın. Kızı ziyaret etmek zorunda kalabilirsin avcı.
Ben mi? Neden komutanım?
Çolak'la buluşma ihtimali var.
Ne?
Yasinler dinlemeye aldı kızı. Duruma göre bakacağız. Ben de gidip savcıya ifade vereceğim şimdi.
Nasıl? Niye?
Bahar'ı vurduğum için.
Hayda. Komutanım. İşlem tamam.
Süper. Avcı geldi. Sabah 6'da yola çıkıyoruz.
Bütün tim mi çıkarız?
Bütün tim hazır olacak. Belki jandarma ve komando timleri de eşlik edecek. Bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Ne oldu?
Ya bu kız ben yapmadım diyor. Ayrıca şu var. Koyduğumuz vericiyi ya Çolak bulursa infaz eder kızı.
Kız Avrupa vatandaşı. Ona maçası yemez. Ayrıca zaten takipte olacağız. Bir şey olursa hemen müdahale ederiz, merak etme.
Ne bileyim işte. Tedirgin oldum.
Teröristlerle iş tutmasaydı o da. Bu kadar risk olacak.
12 yaşındayken karşı komşunun kızına aşık olmuştum. 19 yaşında falandı herhalde. Yanlış kadındı ama olmuştum işte. İnsan yanlış kadına aşık olunca gerçekten aşık olduğunu hissediyor avcı.
Nereden aklına geldi şimdi?
Hiç öyle geldi işte.